Özellikle son dönemlerde bu zincir market dediğimiz halkımızın çoğunlukla alışveriş ettiği marketler birçok kampanya hazırlıkları yapıyor. Ürünlerini tanıtmak için vesaire. Tabii son dönemde karşılaştığımız bir can sıkıcı bir olay var. Özellikle Tarım Bakanlığı tarafından ruhsatlandırılan ilaç dışı ürün dediğimiz gıda takviyelerin kampanya yaptıklarını, afiş yaptıklarını ve bunu pazarlamak için vatandaşa ilan ettiklerini gördük. Tabii bizim bu konu hassas olduğumuz bir nokta. Niçin hassas olduğumuz nokta? Biz tabii en başından beri söylüyoruz ki ilaç dışı ürünlerin de Sağlık Bakanlığı tarafından ruhsatlandırılması ve sıkı kontrol altında tutulması gerekiyor. Çünkü birçok vatandaştan aldığım şikayetlerde özellikle internet üzerinden alınan bir ürünlerin sahte ürünlerle karşılaştırıldığı ve bu ürünlerin mutlaka bir eczacı danışmanlığında vatandaşımıza, hastalarımıza sunulması gerektiğini söylüyoruz. Bu ürünlerin sadece bir ticari bir mal gibi, ticari bir ürün gibi pazarlamasının karşısında duruyoruz. Sebebi şu, özellikle hastalarımız bu tür ürünleri eczanemizde gelip istediği zaman onun ihtiyacı neyse, onun hastalıkları neyse önce bir onunla konuşarak, ona bir danışmanlık vererek ona göre doğru ürüne yönlendirmeye çalışıyoruz. Özellikle alerjik reaksiyonlar, özellikle gebe vatandaşlarımız, özellikle şeker ve kronik böbrek hastalıkları rahatsızlığı içerisinde olan vatandaşlarımızın bu ürünleri alırken içerisindeki maddelerin tek tek onlara anlatılması ve bazı ürünlerin onlara kesinlikle verilmemesi gerekiyor. Ama afişlerde görüyoruz ki birçok ürün var ve bu konuyla ilgili bilgilendirme yok. Tabii bu konuyla ilgili Kütahya Eczacı Odası olarak bir araştırma içerisine girdik. Dedik bu zincir marketler bu ürünleri firmadan mı direkt temin ediyorlar? Yani firmaların böyle bir satışı var mı yoksa başka bir kanaldan mı temin ediyorlar? Burası da çok önemli. Yaptığımız araştırma sonucunda bu ürünleri firmadan almadıkları, firmaların bu zincir marketler böyle bir satışı olmadıkları bize yazılı olarak beyan edilmiş durumda. Dolayısıyla burada bir soru işareti daha çıkıyor. Bu zincir marketler bu ürünleri nereden temin ediyorlar? Çünkü burada şöyle bir soru işareti giriyor. Bu ürünlerin belli bir nem ve sıcaklıkta saklanma koşulları var. Bu ürünler nerede saklandı? Nerede muhafaza edildi? Tarım Köy İşleri Bakanlığı'nın ruhsatlandırmasına uygun şekilde mi saklandı, muhafaza edildi, vatandaşa sunuluyor? Şu anda bu konuyu da bilmiyoruz. Çünkü firma ben bu ürünleri bu zincir marketlere vermiyorum. Eczacı danışmanı da eczaneden satılmasını tercih ediyorum diyerek eczanelere veriyor. Dolayısıyla aracı bir kurum var ve oradan alıyorlar muhtemelen. Başvuru yapıldıktan sonra ortaya çıkacaktır. Tabii vatandaşımızı konuda bilgilendiriyoruz. Özellikle dikkat etmelerini istiyoruz. Bu ürünlerde kullandıktan sonra bilgi almadan, içindeki maddeleri öğrenmeden, kendi rahatsızlıklarınızı ve niçin kullanacağınızı anlatmadan aldığınız ürünler Rabbim korusun çok büyük daha tehlikeler yol açabilir. Özellikle Sağlık Bakanlığı son dönemlerde ilaç israfına karşı aldığı önlemler var. Vatandaşın gerçekten hastalığına karşı ilacın yazılmasını, teşhis konulmasını ve ilacın yazılmasını istiyor ve biz de destekliyoruz. İşte burada biz Sağlık Bakanlığı bu konuda uyarmak istiyoruz. Diyoruz ki evet, vatandaşı doğru teşhis, doğru ilacı yönlendirmek adına politikalar üretiliyor ve bu şekilde bir çalışma yapılıyor. Ama bu gıda takviyesi dediğimiz ürünler de aslında bir ilaç. Hepsinin içerisinde bir etken madde var. Bu ürünlerin de artık Sağlık Bakanlığı tarafından ruhsatlandırılması ve her birine ilaçtaki gibi bir karekod getirilmesi gerekiyor. Karekod getirilirse ilaçtaki gibi hangi firmadan ne zaman üretildi, vatandaşa ne zaman hangi eczaneden veya satıldı takip edilebilir. İşte o bilinmemezlik büyük soru işaretlerine sebep oluyor. Komşumuzdan duyduğumuz bana iyi geldi, başka bir arkadaşımızdan bana iyi geldi dediğimiz şey bizde çok farklı reaksiyonlara ve hastalıklara sebep olabilir. Bu konuda mutlaka dikkat edilmesini, uyarılmasını gerekiyoruz. Ve zincir marketlerde bu konuda uyarıyorum. Diyorum ki herkes kendi işini yapsın. İlaç, ilaç dışı ürünler eczacının işidir. Vatandaşın sağlığı ile ilgili kullanacak tüm ürünler eczacı danışmanlığında eczanede bulunması, vatandaşa sunulması gereken ürünlerdir. Ticari mal gibi, diğer ürünler gibi aynı kategoride değerlendirerek satamazsınız, kampanya hiç çıkamazsınız.